Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün günlerden 30 Mart Perşembe. Bugün sizlerle birlikte kripto paralarda son zamanlarda yaşanan yükselişin meme tokenlara nasıl yansıdığını ve meme tokenların ne durumda olduğunu inceleyeceğiz. Meme token ekosisteminde yaşanan son gelişmelere değineceğiz. Fakat öncesinde kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Ünlü fast food markası Burger King'in Doge hakkında paylaştığı gönderi meme token topluluğunu oldukça heyecanlandırdı. Burger King'in resmi İngiltere hesabı kripto para piyasasının meşhur meme token'ı Doge hakkında destek mesajı yayınladı. Burger King İngiltere, Burger King'in Paris'teki restoranlarında Doge'la ödeme kabul etmeye başlayacağına dair habere yorum olarak Doge'a ihtiyacımız var ifadelerini kullandı. Geçmişte de kripto para sektörünü destekleyen hamlelerde bulunan Burger King bu paylaşımla birlikte Doge fiyatına %6'ya varan değer kazandırdı. Popüler varlık şu anda %2 geri çekilme yaşasa da 0.074 dolar seviyesinden fiyatlanmaya devam ediyor. Twitter üzerinden yapılan bu konuşmalara Floki Inu topluluğu da katıldı. Bir Twitter kullanıcısının Burger King'in Dogecoin'e değil Floki Inu'ya ihtiyacı olduğunu söylemesiyle birlikte Floki Inu topluluğu da sohbete dahil oldu. Birçok kullanıcı Floki hashtagini kullanarak onu en iyi Doge olarak adlandırdı ve desteklerini ifade etti. Burger King'in Floki Inu'yu veya diğer meme tokenları kabul edip etmeyeceği henüz belli değil. Ancak yaşanan bu gelişmeler meme token kullanıcılarında heyecan yarattı diyebiliriz. Bir diğer gelişme Bitrue platformundan geldi. Bitrue Baby Doge'la yaptığı işbirliğiyle kullanıcılara 750 dolar değerinde ödül dağıtacağını açıkladı. 28 Mart tarihinde başlayan etkinlik 2 Nisan'da sona erecek. Toplam 10 kazananın olacağı bu etkinlikte kolay görevleri tamamlayan her bir kullanıcı 75 dolar kazanma şansına sahip olacak. Bu duyuru şu an için varlığın fiyatına etki etmiş gözükmüyor. Baby Doge şu anda %1.77 düşüşte 0,8002158 dolar seviyesinden fiyatlanıyor. Shiba tarafına baktığımızda Mart ayının başından bu yana %13'lük bir düzeltme yaşayan varlık balinaların ilgisini çekmekte zorlanıyor. 2023'ün başlarında düşüş yaşayan Shiba 4 Şubat'ta 6 ayın en yüksek seviyesi olan 0,0000015 dolara kadar çıkmıştı. Birçok kullanıcı ağın kapasitesini genişletmek ve fiyat artışını tetiklemek için Shibarium Layer 2 lansmanına umutlarını bağlasa da balina faaliyeti azalmaya devam ettikçe ani bir fiyat artışı zor görünüyor. Ancak kripto para analisti Altcoin Sherpa'nın yaptığı yorumlarda bazı meme tokenların güçlü bir rally yaşayabileceğini öngörüyor. Bitcoin ayakta kaldığı sürece altcoin'lerin güçlü bir yükseliş yaşayacağını düşünüyorum diyen popüler analist favori meme tokenlarının Doge, Floki ve Shiba olduğunu belirtti. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte meme token ekosisteminde yaşanan son gelişmeleri inceledik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize katılmayı unutmayın. Yarın başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.